Heh. Öyle lütfen. Taksana şunu. Bir de tam köprü altına kurmuşlar. Hiç görünmüyor da ha. Dur biraz ileri gideyim. Kaçmıyorum kaçmıyorum, buradayım. Kanka muayene yok, inşallah yakalanmayız ya.
Ruhsat istemiyorlar. Rutin kontrol.
Plakayı kontrol ederse sıkıntı.
Şimdi gidiyoruz be.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Motor güzel.
Eyvallah.
Ama iki erkek ne hoş değil.
<laughs> Şöyle vereyim.
Eve gidiyoruz ya.
Eve mi gidiyorsunuz?
Ay şeye gidiyoruz.
Kapalı değil mi kamera?
Efendim açık şu an.
Güzel. Bornova.
Şunlar şarjör mü?
Şarjör.
Ha.
Dolu.
<laughs> Detay sormadım. <laughs>
Bu araç senin mi?
Evet benim.
Bu aracın muayenesi yok.
Muayenesi mi yok?
Bir kısa çıkarır mısın?
Ruhsat bir dakika. O da çantamda. Muayenem mi bitti ya?
Niye söylemedim kardeşim muayenesi yok diye ya.
Tarih ne diyor? Allah.
İkinci ay gösteriyor.
Kaç?
İkinci ay.
Şubat.
Şubat.
Mart, Nisan. Oo. Şöyle ruhsatı vereyim.
Bak. Gördün mü?
10.02.
2020.
Oo.
Gel ben sana bir izin vereyim 7 gün.
Olur.
Ceza meza yok.
Yok, izin vereyim diyor 7 gün. Kanka çantayı alsana. Nasıl geleyim ben böyle?
Atma lan.
Yere düşüyor kanka, atmıyorum ben. <laughs>
Ne yakalandı?
Pablo Escobar.
Ah be kardeşim, ah be.
Ceza mı yiyeceğiz abi? Harbiden mi abi?
Allah.
Kaç para?
300 lira.
Ceza.
Ya söyleseniz ben dokunmazdım. Bakmazdım bile. Muayene söyleseniz.
Muayeneye gidelim şimdi, 300 liradan daha az tutar.
Buraya girdim ya, bu ben yazmıyorum, o kendisi yazıyor.
Hadi ya.
Ben yazmıyorum onu. O bizim evimiz olan bir şey değil.
Senin izin.
Şimdi bunu kaybedip bir 300 lira daha yememiz yok mu?
Yok yemezsiniz daha. Görünüyor sistemde. Senden şuraya bir imza alacağım.
İmza atmasam ceza yemiyor muyum?
Fark etmez. Atmak istemiyorsan imza ederim yani.
<laughs> İptal edince ne oluyor?
Şuraya. Muayenesi yokmuş abla ya.
Muayenesi yok işte.
Söylemiyorlar. Söyleseler yardımcı olacağız.
Nereye atıyorum? Şu an şuraya gördüm.
Oraya. Bir tane şuraya. Ben de motorcuyum da. Söyleseniz yardımcı oluruz. Bir tane şuraya.
Bilmiyorduk ki. Şubat'ta bitmiş ya. Ben...
Bende MT-7 var ya.
Öyle mi?
Sen bunları tanıyordur ya.
Ben daha yeni aldım.
Ha. Hiç izliyor mu motor videoları abi?
2 ay oldu. He?
Bu Motoliti'yi tanıyor musun?
İzliyorum. Tanıyorum.
Ha.
Ev arkadaşım.
Allah Allah.
<laughs> Aynen.
Bir tane de şey var.
<laughs>
Çapır.
Gaziantep'te bir tane motorcu var. MT-9'u var.
Adı ne?
Allah adını bilmiyorum, hatırlıyorum çocuğu da. Onun motorunu alacaktım ben. Bir araştırdık elemanı. Eleman hep tekerciymiş.
Hala MT7.
<laughs>
MT7.
Vay abi hepsi bizimkiler.
Söyleseniz yardımcı oluyor motorcular da işte. Ah ah.
Yedik valla.
Benim motorum nazlı yakıyor, haberiniz olsun.
Şimdi ben ne yapacağım? Cezayı ödedikten sonra.
Tam bir hafta süre var. Bir hafta boyunca motorun muayeneden sıkıntısı yok. Ama 8. gün bir daha yakalanırsan bunu bağlarlar, haberin olsun.
Anladım.
Bu indirimli ödeyebiliyoruz mu 15 gün
Şimdi
Tabii %25.
içinde?
ben bunun cezasını ödüyorum, sonra muayene.
Tabii.
Tamam. Başka bir ek belge falan yok değil mi? Ha tamam. Eyvallah, çok teşekkürler.
Geçmiş olsun, Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Bir tane
Bir şey diyeyim mi? Samet'e motoru verdim ya bugün.
onun cenabetliği.
Motoru aldı. Aha. Oho, gene mi amcalar? Ulan Samet.
Ama harbiden doğru diyor. Keşke deseydik ha. Benim aklımdan geçti.
Uyanıklık yapmaya çalıştık.
Ben mesela dedim ya eve gidecektik yok şey dedim.
Ben bilmiyordum ki sisteme girince direkt şey olacak. Sen onu, ben ehliyeti sana verdim mi?
Var ya, zorla ceza yazdırdım kendimize.
<laughs> Harbiden ya. Ehliyeti falan sana verdim mi ben?
Çantanın içine koyma.
Ruhsatı da koydun değil mi her şeyi? Tamam, ben sana verdim.
Bilmiyorum oğlum sendeydi.
Ta çantaya fırlatmışımdır. Bırak bırak gidelim hadi.
Lan oğlum unuttuysak mal gibi kalmayalım.
Tamam kanka, unutmadık onu. Ben aldım koydum, hatırlıyorum, tamam. Evet arkadaşlar, motolitik laneti devam ediyor. Mami'nin evine gidiyorduk. Ulan 2 dakikalık yol ya. 2 dakikalık yolda Samet Bey yüzünden. Bak yine Samet'i suçluyorum çünkü motora bindi.
Kanka Samet yüzünden bir de bizim eşekliğimizden.
He ya, uyanıklık yapayım derken girdi şemsiye. <laughs> Oğlum ben bilmiyordum ki sisteme girince mecbur ceza yazmak zorunda olduğunu. Adam dedi ya sana 7 gün izin vereyim. Ben de şey dedim, herhalde bir kağıt verecek. <laughs> Bence cezaymış o.
O olmuş ölmüşe çare yok.
Yani ne yapacağız? Adam o kağıdı
%25'i ne kadar yapıyor?
300'ün %25 kaç yapıyor?
Bir
Matematik desen o da yok. Neyse. Ulan ya. Bak Samet yüzünden ceza yedik yine ha.
Sana bak dün ben ne dedim, kalk git dedim. Değil mi?
Evet. Bak bu arada <laughs> saçma kısmı da şu. Ben dün sabah erken uyanıp muayeneye gidecektim. Al işte. Şu anda bu çevirmede lay lay lom espri şakalar yapabilirdik. Ama ceza yedik. Neyse yani ne yapalım? Ölmüşle kalmışa çare yok. Çare gelmez ağlamaktan ayrılır mı? Oho bak yemin ederim şu an bir 300 lira. Bir de sadece 300 lira da değil. Benim toplam bir 600 lira falan çıkacak cebimden. Bir de muayene ücreti var.
Aa.
Biz bu devlete çok para ödüyoruz be. Sol mu? Bak 3. viteste çıkmaya çalışıyorum bir de. Neyse başka bir şeyim yok Allah'tan. Yani bir çevirmeye daha girersem başka bir şeyim yok en azından. Şimdi 300'ün %25'i kaç yapıyor? Oğlum 300'ün %25'i kaç yapıyordu lan?
Ne?
300'ün %25'i.
Kanka 214 lira falan ya galiba.
Yine çok. <laughs> Matematik desen o da yok. Şimdi 100'ün %20'si kaç yapıyor?
Dur şöyle hemen hesaplıyor.
100'ün %20'si.
225 lira falan, 230.
Dur dur bak hesabın güzelliğine bak şimdi. Buradan sağ değil mi? 100'ün %20'si kaç? 20. 300'ün %20'si 60. %5'i kaç? 5. 15 daha 75. 300'ün %25'i 75 lira. 75 lira indir.
Ya muayene edilmiyor diye ceza yazdırır mı?
Yani 225 lira. Motor 13.000 kilometrede. Motor 13.000 kilometrede 2018 model. Yani bu muayenelik bir sıkıntısı olamaz ki bu motorun. Eski değil, püskü değil, bir şey değil. Emisyonları uygun, egzoz emisyonu falan. Saçmalık. Tüftürk. Mafya tüftürk. Yemin ederim mafya bunları ya. Moraller bozuk. En azından şimdi... <laughs> Oğlum bu ne lan? Zıp zıp. Neyse en azından şimdi Mami'nin tatlı kardeşiyle oynaşırım azıcık. Bütün sinir stres geçer. Neyse arkadaşlar, Mami'nin kardeşinin yanındayken tekrardan açarım videoyu. Görüşmek üzere.
Alo.
Ceza yedim ya.
Neyden?
Muayene.
Vallahi be.
Vallahi.
Niye yaptırmıyorsun sen de?
Neden öyle oldu biliyor musun?
Hayır.
Yasakta bile yakalandım. Tamam mı? Yasakta bile muayeneden ceza yemedim. Ama Samet bugün sabah motoruma bindi.
<laughs> Ya bırak ayol.
<laughs> Anladın mı? Yani
<laughs> Nerede yedin?
evin altında ya. Evin oradaki otobanın altında. Kenara pusmuşlar.
Allah cezanı vermesin.
<laughs> Nasıl el kol yapıyor sana?
Ne? <laughs> Tamam muayene yaptır o zaman.
Yaptıracağım. 7 gün izni var.
Olsun. Yarın git sabahtan yaptır hemen.
Tamamdır, yaptırırım. Bekle, Poyraz geldi şimdi. Poyraz geldi, bekle. Ne haber Poyraz?
İyiyim.
Çak. Çok güzelsin.
Bir gün ben de Poyraz'la tanışmak istiyorum ya. Hadi hepiniz tanıştınız çocuklar.
Bak Poyraz, Erhan'la konuşacak mı?
Yok.
Neden?
O deli bir adam.
Aha. Ver bakayım telefonu.
Söyle söyle, o motorla gel.
Veriyor, hadi bak al telefonu.
Ama motorla gelsin. Yok.
Neden konuşmuyorsun? Ha söyle.
Ha, vermedin mi?
Verdim, seninle konuşmak istemiyor o deli bir abi diye.
Yazıklar olsun be. Gelince ben onu bir korkutayım o zaman motora. <laughs>
<laughs> Tamam. Poyraz gel.
Alo.
Gel.
Gel.
Lan oğlum yok, herkese belediye.
Ya kaskını çıkarsana.
Neden?
Çünkü ağzını göremiyor. Yemek yiyemezsin kaskınla eve gidince.
Evet, ben nasıl yiyorum biliyor musun yemeği?
Sen ne yaptın bilgisayar?
Gözlerimden.
Ne?
Gözlerimden yemek yiyorum ben. Bak şöyle şuraya sokuyorum. Sonra şak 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 gözümü kapatıyorum, yemek yiyorum.
Karnına kaçmıyor mu?
Karnıma kaçıyor işte.
Valorant indirdin mi?
Senin nerene kaçıyor? Karnına kaçtığı için doyuyorsun zaten.
Ya benim ağzımda kask yok ki. Benim ağzım var sadece.
İyi tamam, yarın oynayalım.
Biz insanız.
<laughs> Senin ağzın çok güzel.
Benim evimde kask yok. Ben ağzımla yiyorum valla.
Sana kask vereyim mi? Sen de gözlerine ye.
Yok.
Al verdim.
Neden? Telefonum çalmış.
Sakın gaza basma.
Gitme ne olur gitme. Ne olur gitme, beni bırakma.
Can abi gel.
Can abi senin ağzını yer. <laughs> Ay kafana mı vurdun sen? <laughs> Kafana mı vurdun?
Ya abicim daha dikkatli yürüyebilir misin?
Ya sen neden bu kadar güzel? <laughs> Yürürüm. Neyse arkadaşlar, şimdi çıktık Mami ile. Buradan sonra boşta ineceğim. Yine aynı yol, yine boş. Bu sefer gündüz. Ceza kağıdı var cebimde de. Moraller yıkık. Geçen videoda boşta iniyordum. Motoru kapatmıştım. Yorumlarda biri çok mantıklı bir şey söylemiş. Boşta motorda, yani motor kapalı bir şekilde boşta inince yağlamayı yapamıyor düzgün bir şekilde. Motor içi yağlamayı. Şurada azıcık gaz vereyim ya. Yani tahmin etmeliydim öyle bir şey olacağını. Bu arada benim biraz aptallığımdan, ya ben muayene eksikliğini biliyordum. Zaten birkaç videodur da söylüyorum. Biliyordum muayenemin bittiğini ama sürekli erteliyordum böyle. Adam sisteme girince ceza yazmak zorunda kalıyormuş. Yoksa soruşturma açıyorlarmış. Sen niye ceza yazmadın diye, gördüğünde niye ceza yazmadın diye. O yüzden adam şey dedi zaten, yardımcı olurduk, keşke söyleseydiniz dedi. İşte uyanıklık yapmaya çalışırken avlandık. Canımız sağ olsun be Mami.
Aynen. Olacağı var mı?
Aynen. Ulan sabah Samet'e verdiğimde motoru keşke Samet yeseydi cezayı. Ama yine bana ödetirdi lan o. <laughs>
Ben sana dün bak yalvardım git dedim, bana yine kızdınız.
Ben kızmadım oğlum.
Samet dedi ya boşver dedi. Samet böyle dedi ya boşver dedi.
<laughs> Yani bir şey diyeceğim. Gerçi benim birazcık suçum var eyvallah. Ama sence de genel olarak Samet yüzünden olmadı mı bu?
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Hepimiz. Bak tüm suçu hep Samet'e atıyoruz ama <laughs> o çocuk artık masum bir bunu kabullenir.
<laughs> Gayet bir şey diyeyim mi? Vallahi Samet yüzünden. Motora bindi, şansa bak, aradan bir saat geçiyor, ben ceza yiyorum. Ve yasaklardayken bile ceza yememiştim ben. Yasaklarda polis çevirdi, yine ceza yemedim. Arkadan da bir polis daha geliyor, otoban polisi. Bu sefer de boşta gittiğim için ceza yazsın o da. Ya iki adımlık yolda yediğimiz cezaya bak ya. Uzun yolda bir yere giderken yesem hadi neyse. Hani çok da üzülmem. Derim ki ulan burada da yakalanılır yani. Kısa mesafede yemek ne bileyim. Evden çıkalı 30 metre olmuş, ceza yedik. Neyse canım sağ olsun. Eve gideyim de ceza ödeyeyim ya. Helal lan, yine buraya kadar boşta geldik. Sabırlı bir şekilde. Tabii ben ceza yedim ya, hemen çevirme kalkar. Neyse arkadaşlar, umarım şanssızlık böyle... Aa, bacağıma bir şey sürdüm. Umarım şanssızlık sadece bu kadarla kalır. Devamında bir şey gelmez umarım. Buraya kadar izlediyseniz bir abone olun. <laughs> Hiç motovlog çekeceğim yoktu. Ceza yiyince bari bunu çekeyim dedim. Abi ilerle, zaten ceza yedim, ilerle ya. Kanka ne yapıyorsun? Dörtleri niye yakıyorsun burada? İnşallah geri gelmezsin sen. Ablam kızdı.
Al kırmızı ışığa da yakalandık. Abi bir şey diyeceğim, bu
Bizi bıraktı, kendisi geçti.
<laughs> şanssızlık mıdır nedir bu ne ya? Bir de sıcak. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ya vallahi sevinmem açıkçası çünkü az önce ceza yedim, şu anda hiçbir şey beni mutlu edemez. Ama videonun yayınlandığı gün belki bunları görüp mutlu olurum. O yüzden lütfen abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.